Neye ağladığını biliyorum. Ya keşke sen de sorsaydın kim bu sevdiğin kadın diye.
Söylemedi. Söyler diye bekledim, söylemedi. Ben de zannettim ki adını anmak istemiyor ya da İstanbul'da bir yerde. Ne bileyim ben burnumun dibinde olduğunu.
Ama canım artık sevmiyorum demiş bak.
Ee, ben o kadının çocuğunu tedavi ettim Figen. Evine girdim çıktım onun. Kahvaltılar bilmem neler. Her gördüğüm yerde çok sıcak, samimi bir şekilde selam verdim. Ben de diyorum ki bu kadın neden bana böyle davranıyor? Hiç aklıma gelmedi böyle bir şey. Salaklığıma bakar mısın?
Ya Müjgan, ya niye salaklık olsun canım?
Salaklık tabii. Olaya bak, saçmalığına bak. Eski nişanlının yeni sevgilisi evine geliyor kahvaltıya bilmem. Saçma sapan.
Müjgan, bırak kadın ne düşünüyorsa düşünsün Allah aşkına lütfen bu kadar yıpratma kendini. Hadi kalk sofraya. Müjgan. Müjgan. Hadi canım benim, hadi hadi. Gel. Gel. Hadi. Gel bakalım. Otur. Hı. Seversin.
Ay yok, ben Adana'ya falan dönemem.
Ne yapacaksın? İstanbul'a mı gideceksin?
İstanbul'a hiç gidemem, babam canıma okur. Benim başka bir yere tayinimi istemem lazım.
Ay Müjgan ne tayini Allah aşkına. Aklından bunlar mı geçiyor senin? Senin bir kafanı toplaman lazım. Ayrıca bence bir Yılmaz'la da konuşman lazım. Ara konuş.
Ne? Ne konuşacakmışım ben onunla?
Canım belki bir açıklaması vardır.
Nasıl bir açıklaması olabilir Figen? Yani böyle bir şeyin nasıl bir açıklaması olabilir?
Müjgancığım, adam sana evlenme teklif etmiş. Yüzük almış, yüzük. Hiç mi bir açıklama hak etmiyor ya? Bu noktaya kadar gelmişsiniz. Ne yapacaksın? Buhar olup uçacak mısın?
Heh, iyi dedin. Buhar olup uçacağım. Evet, rahat edeceğim.
Sen Sabahattin abi aradın mı?
Sabahattin abi ne alaka Figen ya?
Müjgan, bana abilik yapıyor diyorsun. Ne güzel birlikte çalışıyoruz diyorsun. Ara söyle, merak etmiştir adam, Figen'in yanındayım de. Ayrıca şeyi de sorarsın.
Neyi?
Yılmaz'ın seni sorup sormadığını.
Üf, ne diyorsun ya?
Müjgan, kıvırma bana. Deli gibi merak ettiğini çok iyi biliyorum.
Yani şu kadarcık merak ediyorsam ne olayım ya? Hiç merak etmiyorum.
Müjgancığım, biz de aşık olduk. Biz de geçtik bu yollardan. Ben senin neyi istediğini, neyi duyarsan yüreğinin havalara uçacağını çok iyi biliyorum. Ara hadi.
Aramayacağım ya.
İyi tamam. Hadi yemeğini soğutma.
Müjgan.
Ne?
Ara.
Aramayacağım ya, aramayacağım.
İyi tamam arama. Otur orada somurt. İçin içini yesin.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.